Tesbih sanatçısı Yusuf Güney görmüş olduğunuz bu taşları küçücük dükkanında adeta hayat veriyor. Kehribar taşını ham halde alıyor, sabırla dikkatle işliyor ve onu kıymetli bir tesbih haline getiriyor.
Ankara Kalesi'nin eteklerinde, duvarda Atatürk portresi, tezgahta işlenmeyi bekleyen değerli taşlar, hiç durmayan torna tezgahı ve bir dükkan dolusu reçine kokusu.
Biz bu taşları makinalarda böyle dilim dilim keserek şu çubuk vaziyetine getiriyoruz. Çubukları da tekrar dilim alıp ortasını delip makinede işleyip daha sonra en son bitmiş ve parlamış hali bu hale geliyor.
Yusuf Usta 8 yıl önce amatör olarak tesbih yapmaya başladı. Geçen süreçte en çok tesbihi politikacılara sattı.
Eski Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Bey'e yaptım. Şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e, işte Meclis Başkanımız Cemil Çiçek Bey'e ve Bülent Arınç Bey'e tesbihler yaptım.
Yusuf Usta sadece saydığı isimlere değil, çok sayıda bakan, bakan yardımcısı, vali ve belediye başkanına da tesbih yaptı.
6 tane
Yusuf Usta tesbihlerinde çoğunlukla kehribar kullanıyor. İyi bir kehribar tesbihin fiyatları 800 lirayla 10.000 Türk lirası arasında değişiyor. Daha çok stres ve sıkıntılardan uzaklaşmak isteyenler Yusuf Usta'nın kapısını çalıyor. Peki neden?
En son yapılan araştırmalara göre beyne giden sinir uçları parmak uçlarından geçtiği söyleniliyor ve tesbih çekildiği zaman beyni rahatlattığı, stresi aldığı, onunla alakalı olduğu söyleniliyor.